Merhaba, bu videonun konusu Mars Attack. Mars Attack, e, Redneck Amerikan kültürüne yönelik iğneleyici optimist tavırla yapılmış bir komedi sci-fi filmi. E, Tim Burton imzalı bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılan kült bir filmdir. E, filmin en büyük özelliği, dediğim gibi Amerikan Redneck kültüründeki, e, öğeleri Amerikan sinemasındaki uzaylı istilası filmleriyle birleştirip önümüze sermesi. Ee, evet, klasik bir uzaylı istilası filmini konu olan bir film. Fakat bu filmin en büyük espri kısmı iğneleyici bir ton kullanması. Bu iğneleyici tonu kullanırken kara mizaha yönelik bir mizah yapsa da gerçekten tam dozunda ve eğlenceli bir film. Ee, konusuna gelirsek, E, konuya gelirsek, konu her bütün uzaylı filminde olduğu gibi Nevada, Amerika. Yine uzaylılar canları sıkılıp Amerika'yı biz işgal edelim şeklinde bir işgal girişimi başlatıyor. İnsanlar bunları ilk başta çok güzel, misafirperverce bir karşılama yapıyor. E, film zaten baştan başa propaganda ve gönderme mevcut. E, filmin konusunda işte dediğim gibi bu uzaylılar dünyaya geliyor. Barış için geldik diyerek kaos başlıyor. Ee, bu arada Marslılara geçmeden önce söyleyeceğim iki şey var. Ee, ilk başta o Marslı'nın elbisesi nedir? Hani sen Mars'tasın, sim bulmuşsun, simden elbise yapmışsın. Gerçekten bravo. Bir de filmdeki en çok beğendiğim konu şu: her fırsatta Nirvana'ya, yani uzaylılar gelecek diye Nirvana'ya ulaşan ablamız var bir tane. Hayatını değiştiriyor uzaylılar gelecek diye.
Aa, Marslılar sayesinde iyimser olmaya başladım. Çünkü evrende yalnız değiliz. Ve bunun yeni bir yüzyılda olması gerçekten çok mükemmel bir şey.
Sonra büyük bir hayal kırıklığına uğruyor ama hayat.
Barış için geldik. Barış için geldik. Barış için geldik. Barış için geldik.
Marslılara gelirsek, Marslılar e, klasik bu bildiğimiz Amerikan kültüründeki humanoid yeşil uzaylının biraz daha değişime uğramış hali. E, yine uçan daireler var. Marslılardaki kullanılan efektler gerçekten çok başarılı. E, fakat filmde Marslılarla alakalı bir iki tane Yani bir tane kafama takılan bir şey var fakat e, biraz düşünce oradaki ufak sorunu anladım. Bu sakız çiğneme olayı, normalde uzaylılar fanussuz yaşayamıyor bizim dünyamızda. E, ve şey, ellerinde lazer tabancası var, herkesi yok ediyorlar ve ilk cümleleri barış için geldik deyip herkesi öldürüyorlar. Fakat insanlar yine hala buna rağmen optimist bir tavır sergileyip bizi, bizi yanlış anladılar canım ya diyor. Bu arada kullandıkları dili sadece bir çevirici cihazıyla çevrilebiliyor. Fakat bunun da Amerikanların yapması gerçekten ilginç bir komedi unsuru. Ee, onun dışında bence efektlere geçebiliriz. Ya ilk gördüğümde o efektler gerçekten gözlerimi kanattı. İlk bu uzaylıların geldiği sahnedeki uçan daire. Fakat sonra ay, nefes nefese kaldım ya. Sonra şeyi çok beğendim. Ee, uzaylı uzay gemisinin içini fakat insanlara yapıldığını. Sonra e, gerçekten bakınca bu bir Tim Burton filmi ve adam realizm aramıyor. Haliyle efektler çok böyle bir wow realizm olmasa bile gerçekten hani filmin konusuna göre çok iyiler. Ee, özellikle hani bu insan vücudu kısmını, insan vücudunun kafaları kesip farklı şekilde değerlendirmeleri orada gerçekten başarılı buldum ama yani aslında baktığın zaman aması yok. Gayet başarılı efektler ve hani uzaylıları öyle bir giydirmişler ki bir yerden sonra zaten uzaylıları hani dünyada hep yaşıyormuş gibi bir izlenim oluşturuyor sizde. Klasik Tim Burton imzası olduğu için şey bir film, hani çizgi romanımsı, karikatürümsü bir havası var filmin kendince, çizgi filme benzeyen anları var ama bu Tim Burton filmini ayırmak için yani adam realizm bir filmi çekse bile aynı şekilde yani.
Ama artık değiştim. Müslüman oldum, domuz yemiyorum, daha iyi bir insan oldum. Şeytana sırtımı döndüm ve bir daha karşılaşmak istemiyorum.
Domuz yemiyor musun?
Espriler. Evet, espriler bence beğendim. Gerçekten çok ince gönderme. Esprilerin hepsi propaganda içeriyor. Hani sürekli bizim nükleerimiz var. Bakın bizim nükleerimiz var. Amerika'nın nükleeri var.
Nedir bu? Son isteğim ve vasiyetnamem mi?
Nükleer silahları kullanma yetkisi emri efendim.
Ay canım ya biliyorum Amerika'nın nükleeri var şeklinde alttan bir gönderme var. Onun dışında optimizm, yani optimistik şekilde iyi oynamaları ayrı bir komedi unsuru ve e, komedide şöyle bir şey var. Hemen hemen bütün etnik gruplara bir iğneleyici şey ama kimse bunu hani şey yapmıyor. Hani hakaret babında bir iğneleme yapmıyor. Normal klasik bir kültür üzerinden, oturmuş bir kültür üzerinden iğnelemesini yapıyor ve alttan alttan sivri bir şekilde yapıyor. Hani siz sadece onu gülüp geçiyorsunuz. Bu konuda gerçekten başarılı. Uzaylılar da zaten apayrı bir başarı şeyi. Sürekli barış için gidiyorlar. Amerika'dan sonra Fransa'ya gidiyorlar. Barış anlaşması imzalayıp oradaki insanları öldürüyorlar. Hani uzaylılar hiç konuşmasa bile kendi kendilerine komedi unsurlarını yaratabiliyorlar. Çünkü hani komik olmak için diyaloğa gerek olmadığını uzaylılar net bir şekilde gösteriyor filmde. Onun dışında çok dediğim gibi Amerikan kültürü göndermesi var. Redneck, kült-, redneck kültürüne yönelik göndermeler var. Boy, boy, boydan boya film bir gönderme aslında. Hani her şeyde bir gönderme çıkıyor. O konuda başarılı bir film olduğunu düşünüyorum. Gerçekten beni güldürdü ve izlerken keyiflendim ve tekrar izler miyim? Evet, izlerim. Ee, esprileri bence gayet iyiydi. Sona gelirsek aslında gerçekten bence izlenmesi gereken bir film. Ee, hem komedi unsurları olsun hem de Amerikan tarihine bir Amerikan olaraktan böyle bir sivri bir iğneleme yapması gerçekten çok hoşuma gitti. Özellikle e, bu başkanın konuşmasında beraber yaşayabiliriz bu dünyada, iki üstün ırk olabiliriz, niye bizi yok ediyorsunuz tarzı bir konuşma ya- yapması ve Amerikan yani Amerikalıların oradaki yerli Kızılderilileri öldürmesi kısmını tekrardan böyle bir aynı şekilde hani bir tasviri etmesi gerçekten başarılı bir film. Hani kült oluşunu hak ettiğini düşünüyorum ve dediğim gibi muhakkak izlenmesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Ee, film bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz yorum olarak beğendiğinizi beğen butonuna tıklamayı ya da abone ol butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Ee, bunun gibi videolar için abone olursanız, yani abone olunca bildirim geliyor ya, o yüzden. Ya gerçi orada yanında zil var. Zil açmazsanız bildirim gelmiyor. Yine de hani destek vermek için abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.